Merhaba.
Merhaba.
Hocam biz sorun yaşıyoruz. Tanıştırayım Talih.
O da hayvan, ona da bakabilirsin.
Bu ne bu? Heh.
Kendisi güvercin.
Bu ne lan?
Evet, e, erkek bir güvercin Talih. E,
Ya bakmayın.
Bez niye var?
<laughs> hocam evde her yere yaptığı için.
Ama erkek değil, erkek mi şey mi? Onu bu, bu böyle.
Ha biz erkek diye biliyoruz.
Biz erkeksin.
Hocam siz anlıyorsunuz güvercinden, bir baksanız.
Ben bakayım bir.
Ya.
Ya yok.
Aa dişi mi?
Dişi.
O zaman Taliha.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra sana Taliha diyeceğim, gel.
Şuna bir peruk meruk.
Oh be, sonunda cinsiyetimi çözdü.
<laughs> Gel Taliha.
Neşe. Ah Allah'ım ya.
Ay.
Neyi var? Neyi var?
Ya e, hocam e, ben şimdi vitaminlerle besledim, ellerimle besledim. Birazcık kilo aldı.
Hı hı.
Yani evde e, ben hani gel uç diyorum, atıyorum bir pır.
Hı.
Pır diyor, iniyor yere, yürümeye başlıyor. Yani çok tembel.
O iyi yürüyorsa iyi bu zaten.
Nasıl yapabiliriz? Yürüyor.
Hı hı.
Çok istiyorum taklacı güvercin olmak ama imkanımız yok.
Aman aman sen takla atsan.
İmkanımız. Beni anlıyor.
Evet.
Yani bir tahlil falan yapacak mısınız?
Bir röntgen çekelim buna. Yani anca öyle olur.
Çekelim.
İki gün sürer ama bunun röntgeni.
Tamam. Hocam çok pahalıya patlar mı?
Çok pahalıya patlar bu sana.
Ne diyorsunuz ya?
Yani üstü ayrı röntgen, altı ayrı röntgen, bacaklar ayrı röntgen.
Parça parça mı çekiyorsunuz?
Parça parça kanatlar ayrı. Bundan ne kanat çıkar bu arada biliyor musun?
Ne diyorsunuz?
Yani öyle böyle değil yani.
Öyle mi?